Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz bayat ekmek tatlısı. Fırça yardımıyla çok az yağ tavama sürüyorum. yedi dilim bayat ekmeğimi yerleştiriyorum. Ekmekler hafif sertleşene kadar kızartıyoruz. İsterseniz fırına da atabilirsiniz kuruyana kadar veya benim gibi çok pratik tavada da yapabilirsiniz. Hafif kızarınca çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi sertleşti. Çeviriyoruz ve ben bu tarifi dikdörtgen borcamda yapacağım. Direkt borcamıma alıyorum ekmekleri. Gördüğünüz gibi çok hafif kızarttım. Sertleşmesi yeterli. Mutlaka bu şekilde yapın. Yapmazsanız şerbeti dökünce dağılma olacaktır ve yerleştiriyorum. Şerbetini hazırlayacağım. Bir su bardağı toz şeker tavama yayıyorum. Ocağım açık, orta ateşte. Şeker eriyene kadar bekliyorum. Erimeye başladı gördüğünüz gibi. Mutlaka şerbetinizi bu şekilde karamelize yapın. Daha lezzetli oluyor. Ve karıştırıyorum. Şekerler tamamen eridikten sonra suyu ilave edelim. Bir buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Ve karıştırmaya devam edin. Hafif şekerleme olacaktır. Korkmayın. Kısık ateşte karıştırmaya devam edin. Tamamen eriyip şekerler eriyince ocağımızı kapatalım. Bir beş on dakika ilk sıcaklığı çıksın. Evet, şerbetimizi ekmeklerin üzerine gezdirelim. Her tarafı ıslansın. Islanmayan yerleri çevirerek veya ekmeklerin yerini değiştirerek ıslatın. Ben öyle yaptım ve tam geldi.
Ekmekleri kenara alıp muhallebisini hazırlayalım. üç su bardağı süt, üç yemek kaşığı toz şeker ve üç yemek kaşığı un, bir paket şekerli vanilya, üç yemek kaşığı Hindistan cevizi alıp çırpalım. İyice içerisinde topaklama kalmasın. İyice çırptım ve ocağımı açıyorum. Orta ateşte karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi yoğunlaştı muhallebimiz. Kaynayınca bir iki dakika kaynatalım ve ocağımızı kapatalım. Muhallebimizi sıcak sıcak direkt üzerine ilave edeceğiz. Ekmeklerin yüzeyi kapanacak şekilde ilave edelim. İyice sıyırıyoruz tencereden. Bir spatula yardımıyla düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi. Üzerine tekrar iki yemek kaşığı Hindistan cevizi elimle serpiyorum. Yüzeyinin daha düzgün durması için yaptım. Yapmayabilirsiniz de. iki saat dinlendirdikten sonra servise geçiyorum ben. Hindistan cevizi serptikten sonra Antep fıstığı ve çok az zerdeçalla renk verdim ve narla süsledim. Siz mevsim meyvelerine göre süsleyebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı ve dilimliyorum. Her seferinde bıçağımızı silelim ve servis tabağına alıyorum. Gerçekten tadı, kıvamı şahane oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.